Oha. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videonun girişini biraz garip yaptım. Farkındayım kardeşim. Ya arkadaşlar, biliyor musunuz, hayat çok zor yalnız. <laughs> Aklıma nereden geldiği bilinmez ama hayat çok zor arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Ve şimdi devam ediyoruz. Freefire. Tamam kardeşim. Ya arkadaşlar, şimdi bu oyun çok güzel bir oyun, Freefire. İsmim de videoda gözüküyor zaten. Gözüküyor mu lan? Gözükmüyor. <laughs> Uy. Bak arkadaşlar. Gözüküyor olması lazım ama ismim vardı. Teknomodda'da olsam bile. Belalı gece. Işık sütununda bir bilmem ne seç. Arkadaşlar herkes şu Doruk'a gitmiyor. Bakın şimdi. Şu Doruk'ta arkadaşlar iyi adam bulursunuz. Ayrıca iyi de silahlar bulursunuz. Bak geliyorsunuz arkadaşlar. Bir anda pat diye de almayın tabi. Otomatik kendisi dalış moduna geçiyor. Ananı. Bu arada arkadaşlar bu video artı 18 yaş üzeri ve için uygundur. Haberiniz olsun. Yani küfürlü bir video geçecek. Haberiniz olsun. Şimdi rakiplerimizi avlamaya başlayabiliriz. Ezan okunuyor bu arada arkadaşlar. Ya çalı özelliği yoktu ya ama ya. Arkadaşlar şimdi yanımda bir sıra arkadaşı var. Ne uğraşıyorsun lan, ne uğraşıyorsun? Allah Allah. Git bas. Allah lobi şimdi. Tövbe estağfurullah ya. Arkadaşlar yani ben bu Freefire'ın oyuncularını anlamıyorum. Ya direkt dalıyorlar abi, bir insan bir durur. Sen niye direkt dalıyorsun ya? Arkadaşlar ezan bitti. Hepinize ne oluyor? Adam. Arka taraf. Ne yapıyorsun? Aha arkada bir tane çatışma var. Oraya dalalım hemen.
Arkadaşlar bu arada ne diyordum ben? Bizim bir sıra arkadaşım var. Hala daha sıra arkadaşıyız. Oğlum bak. Bak bak bak. Haddimi. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. Şerefsiz. Yat ulan aşağı. Aptal. Aptal. Arkadaşlar şimdi bizim sıra arkadaşı var. Bir tane kız arkadaş yaptıydı. Yani niye dediğimi de bilmiyorum bunu kardeşim. Aa, bölge yenilendi. Bölgeyi yenilemesini iyi de. Pusma oğlum ortalık yerde, mal mısın AQ? Mal mısın la? Allah Allah. Bak haddini aşma. Oo! 2v1 gel lan. Sen mi korkacağım abi? Gel gel. 54 can gel. Öldün öldün öldün. Oyun bak. Ölmesi lazım adamın ya. Aa, arkadaşlar ben oyunu bu arada yıllardır oynadım yani. Yani bakın bu oyunda en yüksek aldığım kill 38 ya. Hatta bir kere bu oyunda ben arkadaşımı... Gelme artık. Gelme artık. Gelme artık. Yat aşağıya. Gelme artık. Gelme. Tamam. Kaçma. Kaç. E. Gel lan buraya, zaten çok yedin. E. Korkak. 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 O paşam. İlk olarak sıkıyorsun, ondan sonra da kaçıyorsun. İşte arkadaşlar siz de gerçek hayatta böyle yaparak kaybediyorsunuz. Bak bu delikanlı mesela var ya. Yani artık ölmen lazımdı kardeşim. Ben ne diyeyim sana. Şimdi Arkadaşlar, biliyoruz ki bu oyun sıkıntılı bir oyun kardeşim. Biliyoruz ki bu oyun güzel bir oyun. Ama şunu bilmiyorsunuz ki oyunu oynamayı bilmiyorsunuz ya. Ya rakiplerin oynayışını görüyorsunuz arkadaşlar, yani cidden. Yalnız drop attı. O drop'a ben çökersem iyidir. Drop'tan AVM falan filan çıkıyor. Çaktırmayın. 5 abonemiz var arkadaşlar. Bir tane aboneyle konuşuyoruz. Bir tane diğer 4 abone de kafasına göre takılıyor. Ulan drop'a çöken olmuş mudur lan? Bu arada aha drop'tan çıkmadın inşallah. Yalnız sen orayı alabara ettiysen ben de seni alabara edeceğim. Oo, yalnız iyi verdi de. Niye öyle çıkıyorsun aklını? Bak bak. Aa. Adamda pink vardı lan. Bak uğraşma uğraşma. Bekle bekle bekle, sana da geleceğim, sana da geleceğim, sana da geleceğim. Dibimde. Senin var ya. Gel lan. Oyun hasar bug'ının var ya anasını belliyim, tamam mı? Öyle bir hasar bug'ı mı var amına koyayım? Lan öl artık. Yeter ulan. PUBG Mobile oynayarak geldim lan ben buraya. Zamanında sizin geçtiğiniz yollardan biz az geçmedik. Hadi eyvallah. Gel gel, sol taraftan oyna bir güzel. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat aşağı. Ha, yat aşağı. Arkadaşlar bugün biraz sinirliyim. Oğlum bak uğraşma uğraşma, ne istiyorsun? Hı. Hasar bug'ına bak. Yani öldün artık, öldün. Kaçışın yok. Malakyu.
Ya bu Freefire oyuncularını ben anlamıyorum. Yok birisi oradan arkalıyor. Yok birisi oradan şey yapıyor. Yok birisi oradan mal mal oynuyor, üstüme geliyor sıkmadan. Ya yeter be kardeşim yani. Yalnız bu arada burada 5 tane diriltme var. Yani şu an öldürdüğümüz kişiler geri geliyor olabilirler buraya. Da sen alanı niye böyle verdin ya? 8 kişi kalmış. Benle beraber 8. Diğer 7 kişi ne yapıyor Allah bilir vallahi. Bak şimdi bunların birinin alanı öldüğünü düşünürsek, diğer hepsinin de tekli ikişerli takım olduğunu düşünürsek bu maçı alırız. Ben diyeyim. Bu maçı alırsa. Oğlum bir dakika veriyorsun ya. Bu arada beni bir kişi istiyor bakın. Şu internetimin olduğu yerden sağ bir göz var. O beni işe. Aha bakın ben demedim mi? Ani game. Ani game. İsme bakalım. Şimdi o ani game ayvayı yemiştir. Niye? Ta nereden deniyorsun? Ta nereden deniyorsun? Nasıl gördün? Anlamıyorum ki amına koyayım. Bak, bak. Öldün. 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 Kaçışın yok. Kaçışın yok. Kaçışın yok. Hile falan da değilim. Ondan sonra yoruma gidip de işte hilesin, adamı gördün falan filan da. Arkadaşlar ilk adam sıktı. Adam sıkmasa, yerini belli etmese belki şu an yaşardı. Ama zavallı kaderine küstü ve kader ona dedi ki sana bu yol yeter dedi. Artık güzel anılarını cennette yaşama vakti geldi dedi ve seni uğurluyoruz dedi. Güzel bir söz olmadı. Tarihe de geçmez. Pusmadan oynayın gerizekalılar, oyunun tadını kaçırıyorsunuz. Ya kaka pusacağım verim var ya. Verim. Pusacağın yerin ta anasının. Kanka bak sana.
Ulan! Al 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 al. Ne istiyorsun am? Gel gel. Bak çok uğraştırıyorsun. Abi bak adam hile mi ya? Oha! 1v1 kalmışız arkadaşlar. Bakın şu an rakip görüyor beni ama sıkmıyor. Açıktayım. Oha amına koyayım, o ne? O ne amına koyayım, o ne? Öyle bir vuruş yok ya. Burada bir can toparlayayım hele. Alan dibimde oynuyor. Lan öl artık, öl. Al. Sen bir paşam. Al bir şunu. Bakın şimdi. Lan. Yat aşağı, yat aşağı. Öl artık, öl artık. Allah Allah, işte bu lan. Ayrıca neyini sıkıyorsun ya? O ne ya? Hangi silahla sıkıyorsun oğlum? Sıktığı silah görsek. O ne ya? O ne ya? Of, yemin ediyorum ki terledim ya. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay diyorum.